Hayat ve Yatırım'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk Hava Yolları şirketinin uzun vadeli yatırım için uygun olup olmadığını inceleyeceğiz. Şöyle hemen sunumumuza geçelim. İlk olarak havacılık sektörüne bir göz atalım. Havacılık sektörü bildiğiniz üzere döngüsel bir sektördür. Burada da FinTables'tan aldığım grafikte döngüsellik grafikte kendini çok net bir şekilde belli ediyor. Şöyle bir yıldaki döngüyü burada görmek mümkün. Gördüğünüz gibi yaz ayları işlerin en yoğun olduğu, kış ayları da daha zayıf olduğu döneme giriyor. Burada bir pandemi görüyorsunuz burada anomali olarak. O da zaten uçuşların tamamen kesildiği ve sonrasında çok sınırlandığı bir dönem olduğu için pandemi dönemi dikkat çekiyor. Ama öbür türlü döngüsellik devam ediyor her zaman. Şöyle döngüsellik devam ediyor ama trend sayısı olarak, yani yolcu sayısı olarak bir önceki dönemin tepe noktasıyla, yani en iyi çeyreğiyle bir sonraki dönemin en iyi çeyreği arasında yukarı yönlü bir eğilim var. Yani trend yukarı doğru, yolcu sayılarındaki artış ve doluluk oranları yukarı doğru seyrediyor ülkemizde. Burada genel olarak Türkiye'deki havalimanları yolcu trafiğini görüyorsunuz. iki bin ikiden beri olan bir grafik. Bunu da Ak Yatırım'ın strateji raporundan, havacılık sektörü bölümünden aldım bu grafiği. Gördüğünüz gibi sayı gittikçe artıyor. Burada dediğimiz gibi bir pandemi döneminde özel bir durum var. Onun dışında ivme, trend yukarı doğru artıyor. Devam ediyoruz. Ve ayrıyetten bildiğiniz üzere cari açık veren bir ülkeyiz ve bu cari açımının, açığı kapatmanın en güçlü yollarından biri de bizim için ülkeye döviz gelmesi. Bu döviz de turizm sayesinde gelebiliyor. O yüzden özellikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı için politik olarak turizme çok önem vereceğimizi düşünüyorum. Zaten bu yönde açıklamalar da geliyor hükümet tarafından. Burada bir diğer etken de Türk Hava Yolları ve Pegasus'un sektörün hacmini büyütüyor. İki şirketimiz de gerçekten çok başarılı işlere imza atıyor diyelim, devam edelim. Burada Türk Hava Yolları'nın büyüme planlarından bahsedilmiş. iki bin yirmi üçte A K K yıllık yüzde on altı arttı diyor. A K K'da şey, e, arz edilen koltuk kilometre, onun kısaltılması. O da şey demek, bir şey düşünebilirsiniz yani hava yolları için. Yani o yılki arz edilen toplam koltuk sayısı ve uçulan toplam kilometre sayısı gibi bir hesap. iki bin yirmi dörtte filo genişlemesi ve Asya, Asya'ya daha yüksek tahsisat ile uçuş mesafesinin artmasıyla A K K'nın da yıllık yüzde on iki artmasını bekliyoruz demişler Ak Yatırım raporunda. E, ayrıyetten iki bin yirmi dörtte otuz e, yeni ilave uçakla uçak sayısının dört yüz yetmişe çıkmasını bekliyor. Burada Türk Hava Yolları'nın iki bin otuz üç yılında sekiz yüz on uçaklık bir filoya sahip olma hedefinden bahsetmiş. Buna da geleceğiz zaten ileriki sunumun diğer yerlerinde var. Ayrıca e, geçtiğimiz sene iki bin yirmi üç için bir değerlendirme yapmışlar. Türk Hava Yolları'nın bir de kargo işi var. Bu kargoculuk faaliyetlerinden de depremin etkisiyle olumsuz etkilendi. iki bin yirmi üçteki bu olumsuz etkinin iki bin yirmi dörtte toparlanacağı öngörülüyor. Şimdi burada Türk Hava Yolları'nın kendi yatırımcı sunumundan aldığım görseller var. Burada Türk Hava Yolları'nın en çok dikkat çektiği şey bu sunumda İstanbul'un, yani Türkiye'nin konumu. Türk Hava Yolları en yüksek bağlantısına sahip hava yolları. Avrupa'dan dünyaya da birinci sırada, Orta Doğu'dan dünyaya, Afrika'dan dünyaya bölgesel olarak çok avantajlı. Buna dikkat çekmiş. Ayrıca transit bağlanma süresine burada dikkat çekmiş. üç saat otuz dokuz dakikadan iki saat otuz bir dakikaya düşürmüş bağlanma sürelerini, transit sürelerini. Burada detour avantajından bahsetmiş. Avrupa'dan Türk Hava Yolları ile gerçekleşen aktarmalı seyahatlerde direkt uçuşlara göre uçuş mesafesini yüzde on üçten daha az bir oranda arttırıyor diye de not eklemişler. Öyle devam edelim. Burada İstanbul'un coğrafi avantajı, doğal merkezini tekrar vurgulamışlar. Filomuzun yüzde yetmişini oluşturan dar gövdeli uçaklarımız ile iki yüz on beşten fazla uluslararası noktaya ulaşabiliyoruz. Dünya nüfusunun yaklaşık yarısı dar gövde erişim alanı içerisindedir. Bir saat içerisinde dünya üretiminin yüzde otuz beşine ve ticaret hacminin yüzde ellisine ulaşma imkanı sunuyor. Yani burada kastettikleri şey, dünyanın en işlek noktalarına, ticaretin en yoğun olduğu noktalara, ticaret merkezlerine yakın alma avantajını, konum olarak kritik noktada olma avantajını sağlıyor İstanbul. Gerçekten bu yeni yapılan havalimanı ile birlikte e, bu kritik noktanın da değeri daha çok ortaya çıkıyor. Özellikle çoğu ülkenin havaalanlarını Rusya'ya kapattığı dönemde bundan en çok yararlanan havayolu şirketi de tabii ki de Türk Hava Yolları oldu. Çünkü transit uçuşlarda özellikle daha çok tercih edilmeye başladı. E, Türk Hava Yolları dünyanın en çok ülkesine uçan havayolu. Toplamda beş yüz sekiz noktaya erişim sağlıyor. Yolcularına elli iki bin bağlantı opsiyonu sunuyor. yüz yirmi sekiz ülkede iki yüz doksan bir uluslararası noktaya uçuyor. Burada şu şekilde kırılımlarını da vermiş Avrupa'ya, Amerika'ya, Afrika'ya, Orta Doğu'ya, Uzak Doğu'ya. Ee, yeni uçuş noktalarını belirtmiş Amerika'daki, Avrupa'daki, Orta Doğu, Afrika'daki ve yeni açılacak hatları da belirtmiş. Bu konuyu çok iyi anlatan bir paylaşım vardı Twitter'da. Hemen Ömerhan Karamahmutoğlu'nun. Bunu okumanızı tavsiye ederim detaylı bir şekilde. Uzun bir yazısı vardı. Burada çok güzel bir şekilde Türk Hava Yolları'nın yeni faaliyet göstereceği havaalanlarında Türk Hava Yolları'na ne derece faydası olacağını, Türk Hava Yolları'nın yapmak istediği planı çok net bir şekilde anlattığı bir tweet'i var. Bunu da okumanızı tavsiye ediyorum deyip tekrar sunuma dönelim.
Ayrıca Türk Hava Yolları'nın iştirakleri var. Bahsettiğimiz, az önce bahsettiğimiz Turkish Cargo, bir de Anadolu Jet'i var. Anadolu, Anadolu Jet'i de biliyorsunuzdur. E, Pegasus'la yurt içinde rekabet etmek için kurdukları bir firma. Orada da işler aynı şekilde yoluna gidiyor. Bu iki firmanın da yakın zamanda e, lisanslama süreci tamamlandı. Türk Hava Yolları'nın bunlara halka arz etme ihtimali de Türk Hava Yolları için bir katalizör etkisi taşıyabilir. Bunun da notunu düşmüşler. Ayrıca raporda Türk Hava Yolları için de dört yüz lira bir hedef fiyat verilmiş. Getiri potansiyeli ise yüzde kırk altı. E, Türk Hava Yolları'nın bu raporda genel olarak ileriye dönük planlarının iyi yönde gittiğini, potansiyelinin yüksek olduğundan bahsedilmiş. Ama iki bin yirmi dört için hem pandemiden sonra oluşan birikmiş talebin normalleşeceği hem de rekabetten dolayı marjlarda daralma bekliyorlar iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş için. Kâr marjını yaklaşık yüzde altıya yakın daralma bekliyorlar Türk Hava Yolları için. Ama bence bu kısa vadedeki durumlardan ziyade Türk Hava Yolları'nın asıl kendi e, açıkladığı iki bin otuz üç planları çok önemli. Burada Türk Hava Yolları diyor ki ben diyor iki bin otuz üç yılında sekiz yüzden fazla uçağa sahip bir filo kuracağım diyor. Kargo işimi diyor iki bin yirmi üçte bir nokta altı ton, onu üç nokta dokuz tona çıkartacağım. Gelirlerimi de diyor iki bin yirmi üçte yirmi milyar olan gelirimi de diyor elli milyara çıkartacağım, elli milyar dolara çıkartacağım diyor. Yani burada on yılda, on yılda gelirimi diyor bir buçuk katına çıkartacağım diyor. Ve bunu yaparken de diyor kar marjımı düşürmeyeceğim diyor. Ee, biraz borçluluğu arttıracak tabii ki bu kadar yatırım yaptığında borç rasyosunu bir iki iki buçuk civarına getirecek. Bu da doğaldır. Hani yatırım yapan bir şirket için makul bir seviye. Ama burada bizim asıl Türk Hava Yolları'na yatırım yapmayı düşünüyorsak bizi ilgilendiren şey bu büyüme hedefi. Dolar bazında gerçekten bu büyümeyi sağlayabilirse yatırımcısına da çok iyi oranda kar getirmesi bekleniyor. Genel olarak havacılık sektörü rekabetin yoğunlaştığı bir döneme giriyor. Ama hem zaten nüfusun artmasının doğal etkisiyle hem de insanların artık bir önceki nesillere göre daha çok gezme eğilimi göstermesi, gençlerin özellikle yurt dışı olsun, yani farklı kültürleri keşfetme merakının daha yüksek olması ve ulaşımın daha kolay olması bu sektöre zaten doğal bir büyüme katıyor. Onun yanında Türk Hava Yolları'nın da bu rekabetten gerçekten başarılı çıkabilecek bir ekibe, bir yönetime sahip ve açıkladığı planları da yapabilirlerse uzun vade için portföyü eklenebilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de hava yollarındaki şeyi unutmamak lazım. Jeopolitik risklerimiz var. Hani avantajımız olduğu kadar risklerimiz de var jeopolitik olarak. Bu risklerden en çok etkilenen şirketlerden biri. Yani çok kırılgan bir sektör aslında havacılık sektörü. O yüzden bunu da göz ardı etmeden portföyde yer vermek lazım. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Başka incelemenizi istediğiniz şirket varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler diliyorum.